Nezir merhaba, Varşova'ya hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, ne düşünüyorsun Varşova ile ilgili e, düşüncelerini alalım biraz.
Ee, en iyi, en güzel hayalim yurt dışında güzel bir üniversitede okumaktı. Sonra işte e, yurt dışına gelip biraz buranın insanlarını, okullarını, sonra kültürünü görmek. Kenan Bey sayesinde nasip oldu, buralara geldik. Şu an güzel bir üniversitenin içindeyiz. Burası ofis alanı. Burada eğitim görmeye geldim. Akademiya okulun adı. Burada hazırlık okuyacağım bir sene. Ee, bir dahaki seneye de ya uluslararası ilişkiler ya da e, şey okumak istiyorum, ekonomi. Artık bu işte bakacağım nasıl olursa benim için en iyisi nasıl olursa onu seçeceğim. Gerçekten de e, hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız yurt dışı life eğitime bir başvurun, bir görüşün. Yani içinizde kalmasın. Anladınız mı? Yani ben bana göre her insanın her insanın bir Avrupa turu yapması lazım gerçekten. Yani insana çok şey katıyor bana göre. Çünkü ben öyle görüyorum. Yani buradaki sistem e, her konudan, yani yayasından trafiğinden gerçekten e, çok değişik bir sistem var burada. Yani
Varşova'ya geliş hikayeni anlatır mısın? Yani başvuru aşamasından itibaren buraya nasıl geldin, umduğunu buldun mu, beklentilerini karşıladı mı bu süreç, başvuru süreci?
Yani ben e, Türkiye'deyken daha ilk bu fikir aklıma gelince yurt dışında eğitim görme fikri, şöyle Google'a işte böyle hani özel üniversiteler, bir de özel danışmanlar, işte onlara bakıyordum. Çok kişi aradım. Çok danışmanlar vardı bir tür. En son e, Life vardı. Bir ona denk geldim. Life yurtdışı eğitim. Sonra onunla, ona, danışmanı o Kenan Bey, kendisi burada zaten. Onunla görüştüm. Onun konuşması bana bir güven verdi. Yani öbürleri gibi mesela başlayıp baştan başlayıp sonra e, bırakmıyor. Yani sonuna kadar hani güven veriyor adam gerçekten de. Ben öyleyim. Sonra işte bu evrak toparlama oldu, vize falan derken konsolosluğa gittik. İşte vize başvurumu yaptım. üç hafta gibi bir e, süre vardı, onu bekledim. Ondan sonra vizem onaylandı. Gerçekten çok sevindim bu duruma ama bu yani bununla şöyle oldu, yani sağlam bir danışman olması lazım gerçekten. Mesela Kenan Bey var burada. Gerçekten evrakları eksiksiz bir şekilde ve size yardımcı oluyor. Yani en nokta virgülüne kadar dikkat ediyor. Yani e, ben burada reklam yapmıyorum. Şu an ben de sizin gibi daha önce hiç çıkmamıştım. Bu ilk çıkışım. Ve resmi bir şekilde geldim buraya. Pasaportum, vizem, her şeyim bir senelik, yani resmi bir şekilde buradayım. Yani gerçekten e, siz de life dışı, e, life e, yurt dışı eğitime bir başvurun. Emin olun pişman olmazsınız. Teşekkür ediyorum.